Merhaba, bugün sizlerle paylaşmak istediğim kitabın adı Bahar Masalları. Güneş tepede içimizi ısıtmaya başladı. Ağaçlar çiçek açtı, çiçeklere arılar kondu ve kuşlar cıvıldıyor. Leyleklerse Türkiye'ye geldi bile. İşte bunların hepsi bizler için baharın müjdeleyicisi. Peki Polonya'da baharı müjdeleyen kimler? Ya da Çin'de ya da Hollanda'da. İşte bu kitapta birbirinden farklı kültürlerde baharın müjdeleyicisinin hikayelerini okuyoruz. Kiminde bir leylek müjdeliyor, kiminde ise bir guguk kuşu. Burada Polonya masalları var, Çin masalları var, Hollanda masalları var. Birbirinden farklı kültürlerle tanışmak ve baharın masallarını okumak isterseniz keyifle öneriyorum. İyi okumalar!